Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir tığ işi modelinin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamıyla ücretsizdir. Şöyle iplerimden bahsedeyim size. İplerim Nako'nun Elite Baby ipleri arkadaşlar. Şöyle kalın bir tığ kullanacağım. Tığ numaram da 2,5 milimlik. Evet, modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, şöyle zincir çekmekle başlayacağım modelimi. Ben modeli gösterebilmek için bir miktar zincir çekeceğim. Siz ne yapacaksanız ona göre zincirinizi çekmeniz gerekiyor. Model 10 ve katlarından oluşuyor. Şimdi ilk yaptığımı saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dediğim gibi model 10 ve katlarından oluşuyor. İki model üzerinden size anlatım yapacağım. Şöyle 2, 3 tane de fazladan çektim. Şimdi şöyle ilk bakın ilk zincire değil, hemen onun yanındakine batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Tekrar aynı şekilde sık iğne yapıyorum. Şöyle sık iğne yaparak devam edeceğiz. Modelimiz sık iğneden oluşuyor. Şöyle devam ediyorum. Evet, ben şimdi sıra sonuna kadar sık iğne yaparak geçeyim. İlk sıramı şöyle sık iğne yaparak bitirdim. Bir zincir çekiyorum, modelimi çeviriyorum. Şöyle son yaptığım sık iğneme batıyorum ve sık iğne yaparak devam ediyorum. Bu şekilde 6 sıra sık iğne yapacağız. Daha sonra 6 sıradan sonra renk değişikliği yapıp modelimizi kuracağız. Şöyle birazcık da gevşek örmeye çalışıyorum ki onun için zaten kalın tığ kullandım.
Evet, ben şimdi kamera arkasında 6 sırayı tamamlayayım. Daha sonra modelin kurulumuna geçelim. Evet, şöyle 6 sıra sık iğnemi yaptım bu şekilde. Şimdi şöyle sonuncuya batıyorum. Kapatmadan krem ipime geçiyorum. Şöyle krem ipimi buraya sabitleyeceğim. Buradaki ipimi sıkıyorum biraz. Şöyle bir zincir çektim, modeli çevirdim. Evet, şimdi modeli kuracağız. Bu arada benim krem ipim yeşil ipimden bir tık daha ince. Şimdi bakın, ilk sık iğneme batarak sık iğne yapıyorum. Şöyle sık iğnemi yaptım. Şimdi onun yanındaki sırada bir alta batacağım. Şuraya bakın. Çektim ve çıkardım. Bu şekilde. Daha sonra onun yanında şöyle bir altına geçeceğim. Şu şekilde. Şimdi onun yanındaki sıradan şöyle bir alta daha geçeceğim. Zaten yerleri belli. Bakın kalın tığı da o yüzden kullandım. Gözeneklerimiz daha belirgin olsun diye. Şimdi şuraya batıyorum. İpimi biraz sıkayım. Şimdi hemen bunun yanındaki sık iğnenin şöyle bir altına geçeceğim. Yani şuraya geçeceğiz. Şöyle. Şimdi bunun yanındakinin şöyle bakın yeri belli oluyor zaten şurada. Şöyle aşağıya iniyorum. Şurası. Şöyle yukarıya doğru çektim. Bu şekilde. Şimdi tekrar kısalta kısalta yukarıya doğru gideceğiz. Şimdi batacağımız yer şu sıranın tam karşısı olacak arkadaşlar. Eğer diğer türlü sırayı şey yapamazsanız, bulamazsanız bu şekilde buradaki sırayı takip ederek karşıda nerede batacağınızı bulabilirsiniz. Bakın şimdi şunun tam karşısına batacağım. O da burası yapıyor. Şurası. Şöyle düzeltelim. Şimdi şu sıranın tam karşısına batacağım. Yani şurası olacak. Pardon, şurası olacak. Şöyle batıyorum. Şu ipimi birazcık kısaltayım.
Evet bakın uzata uzata aşağıya doğru indik. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Şimdi batacağımız sıra şunun tam karşısı olacak. Yani şurası zaten yeri kendini belli ediyor. Evet şöyle devam ediyoruz. Şimdi şu işlemin aynısını yapacağız yine. Hemen bir yanındaki sıranın bir altı sık iğneden şöyle ilmek çıkardık. Bakın ilk modelimizi oluşturmuş olduk. Daha sonra hemen şöyle yanındaki sık iğneye batarak bir tane sık iğne yaptık. Yine krem ipimizle. İlk modelimiz bu şekilde belli olmuş oldu. Şimdi tekrar devam edeceğiz. Bakın hemen zaten batacağımız yer burada belli. Şunun aynısını şuraya yapacağız. Şuradan ilmek çıkarıyorum. İlkini çıkardım. Hemen onun bir altı yani şuraya denk geliyor. Bakın şu sırayı takip ederseniz batacağınız yeri bulursunuz. Tekrar şimdi şurayı yapacağız. Bakın yine şuradan da bulabilirsiniz ya da buradan şöyle aşağıya doğru da inebilirsiniz. Devam ediyorum. Tekrar bakın şöyle bir altı şöyle düzeltelim. Şimdi en altı yani şuraya geçeceğiz. Şöyle göstereyim size. Şuraya batacağız. Evet bakın şimdi tekrar kısalta kısalta yukarıya doğru çıkacağız. Bunu da şuradan takip edebilirsiniz. Bunun aynısını buraya yapacağız. Bu da bakın şuradaki gözlemeye denk geliyor. Şöyle düzeltelim tekrar ipimizi. Evet şimdi şunu yapacağız. Bu da bakın şuraya denk gelecek. Devam ediyorum tekrar. Şimdi şurası. Şöyle tekrar düzelttim. Şimdi şurayı yaptık. Pardon, şurayı yaptık. Şimdi bir tane sık iğne yapacağız. Ben şöyle kenara bir tane fazladan sık iğne yapmıştım. Yine buraya da batıyorum. Evet. İlk sıramız bu şekilde olacak arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz. Şöyle bir zincir çekiyorum, modeli çeviriyorum. Yine en son yapmış olduğum sık iğneye batıyorum, sık iğne yapıyorum. Sırasıyla şöyle bütün ilmeklerimin üzerinden sık iğne yapıyorum. Yine krem ipimizle de şimdi bir sıra bunu yapmıştık zaten. 5 sıra daha sık iğne yapacağız. Toplamda yine bu da 6 sıra olmuş olacak. Daha sonra tekrar beyazın üzerine yeşil iple model çıkaracağız. Model çıkarırken bu sefer modelimizi kaydıracağız. Yani yine aynı yerlere model kurmayacağız. Şöyle en sonuncuya da batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar şöyle modelimi çeviriyorum. Ben şimdi sık iğnelerimi yapayım. Daha sonra diğer aşamalara geçelim. Ben şöyle krem ipimle yine sık iğnelerimi yaptım. Şimdi şöyle göstereyim size, bakın. Şu sırayı da sayıyoruz arkadaşlar. Yani model çıkardığımız sırayı da sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra olmuş oldu. Model çıkardığımız sırayla birlikte. Altta da 6 sıra yeşil iple sık iğne yapmıştık. Şimdi son sık iğnemi kapatmadan şöyle yeşil ipimi yukarıya alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şurayı sıkalım. Modeli çevirdik. Dediğim gibi modeli kaydıracağız. Bunun için de modelin şu orta kısmından başlayacağız kenarlarda. Yani şu uzun ilmekten başlayacağız. Şimdi devam edelim. Bakın ilk sık iğnemin hemen altından, yani şuradan. Şöyle bakın göstereyim size. Şuradaki sık iğnenin içinden ilmek çıkaracağım. Şu şekilde battım. Şöyle ilmeğimi yukarıya doğru çıkarıyorum. Dediğim gibi modeli kaydıracağımız için şu ipimizi de kenara çekelim, anlaşılır olsun ne yaptığımız. Bakın. Şimdi hemen yanındakinden, yani şuradan çıkarıyorum ilmeğimi. Şöyle düzeltelim. Hemen onun bir yanındakinden zaten yerleri kendini belli ediyor artık. Çıkardım yine ilmeğimi. Hemen onun bir yanı.
Şöyle çıkardığım ilmeği de düzelteyim. Bakın hemen onun bir yanı burada, yeri kendini belli ediyor zaten. Evet, buraya bir tane yarım model yapmış olduk. Şimdi bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu yapmış olduğum sık iğne tam da modelin orta kısmına denk geliyor. Bakın şu şekilde. Şimdi ortaya tam model kuracağız. Tekrar buradan da sırayı takip edebilirsiniz dilerseniz. Burada yaptığınız işlemin aynısını burada yapacağız ya. Şimdi sık iğnemi yaptım. Hemen o sık iğnenin bir altından ilmek çıkardım. Onun bir altı yine krem ipimle batacağım gözlemeler daha iyi anlaşılıyor. Çünkü krem ipim biraz daha ince yeşil ipimden. Yine şöyle onun bir altından. Şimdi bakın şuraya batmıştık. Şuraya batacağız. Onun bir altı. Şu şekilde. Şimdi tam ortaya geldik. Bakın dilerseniz şuralardan da batabilirsiniz ama tam şuradan batınca, yani şu sık iğnenin ipinin arasından battığınız zaman daha muntazam duruyor model. Ben onun için buradan batacağım. Şurası bakın. Şimdi tekrar bakın şuraya batıyorum. Şu sık iğnenin arasından çıkardım ipimi. Bu şekilde model tam ortaya denk gelmiş olacak. Şimdi yine buradaki işlemin aynısını buraya yaparak yukarıya çıkacağız. Dediğim gibi yine sıra şaşırırsınız. Tam şunun karşısı, şunun karşısı diye devam edebilirsiniz. Şimdi yine bakın şöyle bir sonrakinden çıkardım ilmeğimi. Onun bir sonraki, yine onun bir sonraki, bir sonraki yukarıya kadar çıktık. Bir tane de sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde. Bakın modelimiz ortaya çıktı şimdi. Tekrar yarım model yapacağız kenara. Yine sık iğnemizi yapmıştık. Sık iğnemizi yaptığımız sıranın bir altı. Şöyle daha sonra onun bir altı. Daha sonra onun bir altı şöyle. Bu arada bu ipleri uzatırken bol yapmaya çalışın. Diğer türlü modeli toplayabilirsiniz. Yine onun şöyle bir altı. Şöyle ipimizi de düzeltelim.
Yine bakın şu sıradan ilmek çıkardım. Şimdi yine şuradaki sık iğnenin içinden, yani en büyük şunu yapacağız arkadaşlar. Şu kenardakini yapacağız. Şuradan ilmek çıkarıyorum. Burada ince tığımı alacağım. Bakın şuraya batıyoruz arkadaşlar. Ben sık iğnenin içinden batarak çıkarıyorum ki daha muntazam duruyor o zaman. Şu şekilde. Şimdi son olarak da kenardaki sık iğnemin içine girerek bir tane sık iğne yapmış oldum. Evet, modelimiz bu şekilde ortaya çıktı. Şimdi şu tekrar diğer tığımla devam edip bir zincir çekiyoruz ve modeli çeviriyoruz. Yine sık iğne yaparak diğer tarafa geçiyorum. Bundan sonra artık model kendini tekrar edecek. Nasıl tekrar edeceğiz? Şimdi modeli aralara kaydırmıştık. Tekrar ilk sırada yaptığımız gibi iki tane model kuracağız. Şu sıradan sonra da videomuzu sonlandıralım. Zaten dediğim gibi işlemlerimiz bundan sonra aynı olacak. Şöyle. Evet, sona kadar geldim. Şimdi bakın modelimiz ortaya çıktı. Hemen şöyle anlatayım size. Şimdi yeşil ipimle 6 sıra sık iğne yapacağım. Daha sonra yine krem ipimle bu şekilde 2 sıra model kuracağız. Yani bir sıra modeller tam olacak. Bir sıra kenardaki modellerimiz şöyle yarım olacak. Ben şimdi size kamera arkasında yapmış olduğum büyük parçayı göstereyim. Orada ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Evet, bu da kamera arkasında yapmış olduğum büyük parça. Bakın burada modelimiz daha net anlaşılıyor. Modelimiz bu şekilde. Şöyle iki tarafını da göstereyim size. İki taraflı da kullanabileceğiniz bir model. Hatta bebek battaniyesi yaparsanız hiç astarlamanıza bile gerek kalmaz. Çünkü iki taraflı da kullanılabilecek bir model. Evet, modelimiz bu şekilde. Şimdi bu modeli nerede kullanabilirsiniz? Onlardan bahsedelim. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz dediğim gibi. Hırka yapabilirsiniz, yelek yapabilirsiniz. Bence şöyle çok güzel kırlentte olur bu modelden diye düşünüyorum. Evet, böylelikle bir videonun daha da sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.